Annem haklıymış. Gerçekten de her köşe başında bir gökkuşağı varmış.
Şeftali!
İyi misin?
Babam için çok endişeleniyorum.
Bak, korkma, onu bulacağız. Bu hızla duvardan daha önce gideriz ve göz açıp kapayıncaya kadar köprüye varırız. Bundan hep birlikte kurtulacağız. Tamam, biraz abarttım ama geri kalan herkes kurtulacak.
Gittikçe evden uzaklaşıyoruz.
Evet ama hala hayattayız ve hala birlikteyiz canlarım. Daha kötü de olabilirdi.
Bu sefer gerçekten haklı. Fırtınaları aştık, tsunamilere göğüs gerdik, iğrenç deniz ürünleriyle uğraştık. Başımıza başka ne gelebilir ki?
Kaldırmaya çalışıyorlar ama ben kalkmam. Ben kalkmak istersen kalkarım. Şu anda kalkmak istiyor musun?
Bu ne ya?
Uyumaya çalışıyoruz herhalde burada, değil mi?
Nineciğim, yaşıyorsun sen.
Ve seni gördüğümüze ne kadar sevindik anlatamam.
Hey şişko, çıkar bakayım beni buradan. Oh! Hey! Hadi ya, farz et ki ben lokumum. Bak bu seni harekete geçirir.
Bu nasıl iş? Sen gerçekten o fırtınada uyudun mu?
Dinozorlar devrinde bile uyuyordum ben yavrum. Şimdi gözüme girdin Sidney.
Nineciğim, pençemi tut.
Bırak beni. Yıkanacağım. Yıkanmazsam bitleneceğim.
İşte bu da kanıtı.
Çabuk olun, biri bir şeyler yapsın. Can kurtaranı geldi.
Çekil üstümden.
Dur. A, o, a, a, o, a, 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 o, e, a, dur.
Siz ne bakıyorsunuz bana orada durmuş? Bir rahat bırakmadınız ki yıkanayım. Bir de öküzün trene baktığı gibi bakıyorlar.
Dişi tembel hayvanlar ortalama ne kadar yaşar?
Bizden çok yaşayacak biliyorsun değil mi? Kötülere bir şey olmaz.